Pavu! Hop birader. Zarbolar geliyor. Sala hayat birader. Ayık ol ayaz. Haydi bakalım İzmir'in en deli çocukları. Bu roman sizin için. Size geliyor. Haydi bakalım. Elimde patladı bonzai, gezerken altında Mersinli. Çam dibi şahit hakim bey, kafamda her şey yok incesi. Elimde patladı bonzai, gezerken altında Mersinli. Çam dibi şahit hakim bey, kafamda her şey yok incesi. Zulalala zulalala bonzai, yeşil ova çam dibi patlaye. Abe kara seni kara ver şekeri, ayık ol ayağın var gideri. Zulalala zulalala bonzai, yeşil ova çam dibi patlaye. Abe kara seni kara ver şekeri, ayık ol ayağın var gideri. Haydi bakalım çocuklar, sağdan dönüyoruz. Çevir cigarayı çevir. Aha, aha. Haydi bakalım çocuklar, İzmir sizi konuşuyor, İzmir. Limonda limon portakal, gitme mi bugün bizde kal. Ne ekşi ne tatlı sormadan, yormadan çaba yormadan. Limonda limon portakal, gitme be bugün bizde kal. Ne ekşi ne tatlı sormadan, yormadan gülüm yormadan. Aha, zulalala zulalala bonzai, yeşil ova çam dibi patlaye. Abe kara seni kara ver şekeri, ayık ol ayağın var gideri. Zulalala zulalala bonzai, yeşil ova çam dibi patlaye. Abe kara seni kara ver şekeri, ayık ol ayağın var gideri. Zulalala zulalala bonzai, yeşil ova çam dibi patlaye. Abe kara seni kara ver şekeri, ayık ol ayağın var gideri. Zulalala zulalala bonzai, yeşil ova çam dibi patlaye. Abe kara seni kara ver şekeri, ayık ol ayağın var gideri. Zulalala. Haydi bakalım İzmir.
En eğlenceli çocukları, İzmir'in en eğlenceli adamı Pau sizlerle. Patlıyoruz mu çocuklar? Cıkka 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 cıkka. İzmir'in en eğlenceli adamı Pau sizlerle. Zulalala zulalala bonzai. Yeşil ova çam dibi patlaye. Abbe kara seni kara ver şekeri. Ayık ol ayağın var gideri.